Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sable bisküvi kurabiye yapacağız sizlerle. Bu tarif yıllardır tarif defterimde vardır. Sık sık da yaparım. Ee, hatta zaman içinde daha iyiye doğru da geliştirdiğim tereyağlı nefis bir tarif. Defterimi elime almışken size defterimi de göstermek istiyorum. Gerçi şimdi tüm bilgiler dijital ortamlarda saklanabiliyor. Ee, tüm defterimi de bilgisayarıma aktardım ama yine de bu eski sayfaları yırtık, içinde anıların, duyguların ve yaşanmışlıkların olduğu defterimden bir türlü vazgeçemiyorum. Ee, bunları bir kenara bırakacak olursak tarifleri de sırayla sizlerle paylaşacağım tabii. Gelelim tarifimize. yüz elli gram yumuşak tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, ben zeytinyağı kullandım. Bir çay bardağı, tam doldurmadım yine, toz şeker. iki yumurta, birinin beyazını üzeri için ayırıyorum. E, spatula ile tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. dört su bardağı unu da eledim, hazırladım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yavaş yavaş unumu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Bir paket kabartma tozumuzu da unutmayalım bu arada. dört su bardağı un hazırladım demiştim arkadaşlar. Yavaş yavaş koydum. Yarım su bardağından bile daha az, yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar unum kaldı. İsterseniz içine vanilya ekleyebilirsiniz. Limon portakal kabuğu koyabilirsiniz. Rendeleyebilirsiniz. Ben sade olsun istedim. Hiçbirini koymadım. Zaten vanilyayla da çok aram yok biliyorsunuz. Yoğurduğum hamurumu matımın üzerine aldım. Biraz elimle yaymaya çalıştım. Daha sonra da yağlı kağıt serip yarım santim kalınlığında açtım.
Bir bardak yardımıyla kestim. Siz kurabiye kalıbı da kullanabilirsiniz kesmek için. Yağlı kağıdı açtım. Bardakla da kesmeye başladım. İki tane kestim. Baktım çok ince olmuş. Yeniden kapatıp biraz daha kalınlaştırıp e, işleme öyle devam ettim. O iki tane yuvarlak o yüzden <laughs> arkadaşlar. Yaklaşık iki tepsi kurabiyem oldu bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra da ayırdığım yumurta beyazını üzerlerine sürüp rondodan geçirdiğim cevizi kurabiyelerimin üzerine paylaştırdım. Hemen hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Siz üzerine ceviz dışında fındık, fıstık, file badem istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Evet, kurabiyelerim fırına girmeye hazır. Isıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakikada pişiyor. Ve bisküvilerim pişti. Dokusu, şekli, tadı harika. Size de göstermek istiyorum. Çok malzemeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bunu yapmak için tereyağı yerine katı yağ da kullanabilirsiniz. Nefis bir atıştırmalık. Deneyenlere afiyet olsun bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.